Bir rakam.
Türkiye gerçekten gerek sualtı zenginlikleri, dalış turizmine karşı kollarıyla denizcilik alanında çok muazzam kaynaklara sahip olan bir ülke, coğrafi anlamda çok önemli değerlere sahibiz. Bizim nitelikli turizmimizin gelişmesi için lüks deniz turizmimizin gelişmesi gerekmekte. Bunun için de lüks deniz taşımacılığı ve liman işletmelerinin desteklenmesi, limanların da özelleştirilmesi gündemde. Bu özelleştirmelerin ve işletmelerin istenilen başarıya ulaşması için sizin de belirttiğiniz üzere Akdeniz ülkeleri çok yıllar evvelden faaliyet göstermeye başladı. Bizim bir noktada da tecrübe eksikliğimiz mevcut. Bu açıdan baktığımızda yabancılarla ortaklığa ihtiyaç duymakta mıyız, yoksa kendi çizgimizde yol almamız mı bizim açımızdan daha avantajlı olur? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben yabancı ortaklık dendiği zaman hangi konuda olursa olsun, hangi endüstri dalında olsun ben yabancının Türkiye'ye gelmesinde büyük fayda görüyorum. Benim sektörümde de görüyorum. Hele biraz evvel bahsettiğiniz uzmanlık isteyen cruise, yani tabir ettiğimiz bugün 4000 yolcu 1000 mürettebatıyla 5000 kişiyle, yani her gün salı pazarına gelip aynı anda 5000 turisti İstanbul'a bırakabilen, onlara katma değer Türkiye'ye sağlatabilen bir turizm sektörünün bugün bizim yeterince uzmanlığımız yok. Ayrıca da sermaye olarak o kadar yüksek bir sermaye ihtiyaç var ki ya bir kruz gemisinin bahsettiğimiz bugün değeri 1 milyar dolar. Ve bir tek gemiyle de zaten böyle bir hat kurulması söz konusu olmadığına göre yabancıların her konuda Türkiye'ye gelmesi lazım. Konu gelmişken şunu da söyleyeyim. Bizim halkımızda genelde şu gözüküyor. İşte yabancılar geldi, şirketleri aldı, yabancılar geldi, evleri aldılar, yabancılar geldi, tapularımızı elimizden alıyorlar, gidiyorlar. Bunu hiç böyle görmemek lazım. Eğer ben bir Türk vatandaşı olarak İngiltere'ye gidip onların kanunları çerçevesinde yapabildiğim her şeyi İngiliz'in de burada yapması lazım. Bugün özel bir fabrikayı bir İngiliz alırsa, bir Hollandalı alırsa, bu fabrikayı aldım demek bunu yerinden söküp de İngiltere'ye, Almanya'ya getirecek hali yok. Sonuçta bir Türk'e satacak veya bir yabancıya satacak. Bu arada da ciddi bir istihdam sağlayacak Türkiye. Dolayısıyla yani kendi sektörümü ele alayım. Bugün krizden evvel 180 bin kişi tersanelerde ve gemilerimizde istihdam ediyorduk. Bir kriz neticesinde bu 180 bin kişi bugün 100 bin kişiye düştü 4 ay içinde. Dolayısıyla yabancı sermayenin ister şirketler bazında, isterseniz Boğaz'da bir yalı almak istiyormuş. Bugün Türk'ün imkanı, örnek ben bir yalı alıp 50 milyon dolar veya 25 milyon dolar verebileceksem, bir yabancı gelip de 100 milyon dolar verebiliyorsa niye almasın?
O yalıyı söküp de yerinden bir gün Fransa'ya veya İngiltere'ye getirmeyecek. Sonunda o gene Türkiye'nin mülkü. Benim yabancı sermaye görüşüm ve özelleştirme konusundaki görüşlerim bunlar.
Efendim, kruvaziyerlere özel liman yapılması da gündemde. Nitelikli turist çekebilme potansiyelimizi, lüks deniz taşımacılığı ve yat turizminin etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Kruvaziyerlere özel liman yapılmasıyla gelişmeleri nasıl olacağını öngörüyorsunuz?
Bakın bu o kadar bir önemli konuya değindiniz ki bundan 4 sene evvel turist gemilerine, yani kruvaziyer gemilere liman ücretlerinde %50'ye varan bir düşüş sağladı. O gün Türkiye'ye deniz turizminden 900 bin kişi girerken 2008 senesinde 1 milyon 700 bin kişi giriş yaptı. Dolayısıyla her vereceğimiz imkan, bu yalnız fiyatları düşürmekle de değil. Bir turistin yapılacak özel limanın, kruz limanının içinde o turiste sağlayacağımız her türlü, yalnız da alışveriş olarak görmemek lazım. Bir internet servisinin kurulması, onun geldiği zaman orada araba ihtiyacını, gıda ihtiyacını, her türlü ihtiyacı sağlanacak merkezlerin kurulması, bunu aşacağımıza inanıyorum. Şimdi bugün kıyı şeridimizde Türkiye'de son 25 senede 40 milyar doların üstünde otellerimize yatırım yapıldı. Eğer denizlerimiz olmasaydı bu 40 milyar dolar yatırım yaptığımız otellerimiz veyahut da Türkiye'ye acaba 25 milyon kişi senede turist girecek mi? Bu sene rekor seviyeye çıkacağız diyoruz. Dünya ekonomik krizde biz 25 milyonu yeneceğiz, 26'ları 27'lere bekliyoruz. Bunun nedenlerini iyi araştırmak lazım ve görmek lazım. Şimdi son olarak da bu konuda öyle bir konuya değindiniz ki Türkiye kıyı master planını yapmadan turizm sektörüne ve kruvaziyer gemi sektörüne veyahut da deniz turizmine faydalı olma imkanı artık yok. Kıyı master planını yapmak lazım. Şimdi bir balıkçılık olayı var. Balık çiftlikleri. Kimisi diyor ki efendim hepsini kaldıralım, yok edelim. Böyle bir şey bir sivil toplum örgütü olarak demek mümkün mü? Türkiye'ye buradan protein ihtiyacını sağlıyor. Yurt dışına ihracatını yapıyoruz. Dolayısıyla balık çiftliklerinin yaşaması lazım ama onların noktalarını belirlememiz lazım. Orayı yöneten ve çalıştıranlar da Avrupa normlarında burayı çalıştırmaları lazım diye düşünüyorum.
Denizcilik sektöründe 2008'in son çeyreğinde global krizin etkileriyle bir yavaşlama gözlemliyoruz. Ancak dünya geneline baktığımızda rakip ülkelerin global krizden bizden daha ciddi şekilde etkilendiğini söylememiz mümkün. Rakip ülkeler ciddi kayıplara uğrarken Türkiye bunu bir avantaja çevirebilir mi? Ve alınacak önlemlerden de biraz bahsedecek olursak şu aşamada projelere devam etmek riskli mi? Çünkü maliyetler hızla yükselmekte, rolantide beklemek biraz daha avantajlı Olabilir mi bizim açımızdan? Sanıyorum ki denizcilik sektörü Türkiye'deki diğer alanlara göre biraz daha avantajlı ama bütün bu gelişmelerden gemi sanayi nasıl etkilenecektir?
Şimdi tabii bu küresel veya global kriz Türkiye'ye de geldiği zaman veyahut da yurt dışında başladığı zaman bütün Türkiye'deki halk ve yurt dışındaki herkes ciddi bir paniğe kapıldık. Hakikaten tarihte görülmemiş bir olayla karşı karşıya kaldık. Biz denizcilik sektörü krize çok alışığızdır. Yani ben 35 senelik meslek hayatımda en aşağı 3 kere krizi geçirdim ve hepsini de aşmasını bildim ve benim arkadaşlarım da meslektaşlarım da aynı şekilde. Fakat bu çok değişik bir kriz. Yani finans dünyasında başlayan bu krizin bütün sektörleri etkilediği aşikar. Buradan biz kazançlı çıkar mıyız denizcilik sektörü olarak? Evet, biz Avrupa ülkeleri ve hatta Amerika Birleşik Devletleri'nden mukayese yaptığımız zaman biz onların önünde bu krizden sektör olarak çıkacağımıza inanıyorum. Tersanelerimize gelince, tersanelerimizde şu anda ciddi bir sıkıntı var. Sektörde bir sıkıntı var. Bunu inkar etmenin hiçbir manası yok. Tersanelerimiz buradan hızlı bir şekilde çıkacak mı? Evet, bu imkan mevcut. Bunun sağlamak için de Ankara'nın tersanelerimize ciddi boyutta el uzatması gerektiğine inanıyorum. Yani örnek olarak maliyetlerini nasıl düşürebilirler? Bugün istihdamın en önemli bölgesi olan Tuzla bölgesinde eğer işçi sayısında ciddi bir düşüş varsa Ankara bunu düşünmesi gerektiği inancındayım. Sektör olarak da baktığımızda artık gemi inşa etmek değil, biraz evvel sunduğum 52 bin tane geçen geminin buradan havuza ve onarıma, çünkü bizler gemilerimizi 2 senede bir havuza sokmak mecburiyetindeyiz. Daha fazla tamirat ve onarıma dönersek ben inanıyorum ki Tuzla bundan daha başarılı bir seviyeye gelecek. Hiç kimse artık şunu demesin, geçmişteki olaylar, kazalar vesaireyle arkadaşlarımız çok tenkit edildi. Evet, tenkit edilecek arkadaşlarımız, meslektaşlarımız da vardı. Ama Tuzla'yı artık inkar edemeyiz. Tuzla kendi başına Türkiye'nin ciddi bir endüstri dalıdır.
Evet. Efendim, Türkiye'de dış ticaretin %90'ı da deniz yoluyla yapılmakta ve sizin de belirttiğiniz üzere gemi bakım ve onarım çalışmaları açısından Türkiye önemli bir stratejide bulunuyor ve çok önemli potansiyellere sahip. Biz bu potansiyellerimizi ismimizi duyurmamız açısından ve markalaşma açısından yeterli ölçüde değerlendirebiliyor muyuz? Türk tersaneleri de önemli girişimler gösterdi. Markalaşma açısından ne noktada bulunuyoruz tam olarak?
Şimdi bu tabii çok özel bir konumda bizim tersanelerimiz. Biraz evvel bahsettiğim aşama nedeniyle dünya sıralamasında 4. oldu gemi inşasında.
Fakat mega yatlarda büyük bir başarı elde edildi ve bugün dünya sıralamasında üçüncü, hatta ikinciliğe belki yarışıyor. Bir marka olduk mu? Bana göre tam olmak üzereyken krize girdik. Şu anda sıralamaya baktığımız zaman Japonya, Kore ve Çin ve Türkiye olarak benim inancım mega yatta hakikaten çok kısa zamanda bir marka olacağız ve olduk da diyebilirim yani. Gemi inşaat sektöründe biraz daha zamana ihtiyacı var. Biraz evvel sizin dediğiniz gibi eğer eğitimde de başarılı olup kalifiye elemanı içeriye sokabilirsek çok faydalı olacak.
Efendim, denizcilik alanında sahip olduğumuz potansiyellerimizi ekonomimizde pozitif yansıtmamız gerekirken maalesef ki sürdürülebilir kalkınmada deniz kirliliği önemli bir sorun teşkil etmekte. Denizlerimizin temizlenmesinden ziyade hiç kirletilmemesi bilincinin oluşması ve toplumun her katmanında bu görüşün hakim olması gerekmekte ki kalıcı bir çözüm sağlayabilelim. Bu anlamda TÜRMEPA'nın siz eski başkanısınız, uzun yıllarda görev aldınız, kurucu üyelerinden birisisiniz. TÜRMEPA ile aynı misyonu güdüyen ve Yunanistan'da bulunan Helmepa'nın çocukları eğitmek amacıyla kurduğu Juniors Club kapsamında çalışmaları var. İnteraktif yöntem uygulanarak bu eğitim merkezinin Türkiye'de açılması girişimleri var mı? Ve TÜRMEPA'nın bu konudaki çalışmaları hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Şimdi sizin de söylediğiniz gibi şu anda yönetim kurulu üyeliğime devam ediyorum. Eski başkanıydım ve benim son derece inandığım ve maalesef ki 72 milyon nüfusumuzda bu konuyu inandırmakta çok zorluk çeken bir sivil toplum örgütüyüz. Şimdi her şeyden evvel denizleri sevmemiz lazım. Biz son 10 seneye kadar 72 milyon nüfusumuz maalesef ki denizleri sevmemişiz. Karadeniz bölgesine bakarsak bilhassa Rize, Trabzon bölgesinde yaşlı jenerasyon kızlarına deniz sahilindeki araziyi verirmiş. Çünkü orası daha değersizmiş. Oğluna ise yamaçtaki, dağdaki araziyi verir. Oğlu orayı eksin, biçsin, çay üretsin vesaire diye. Şimdi tabii herkes farkında ki kıyı şeridimiz çok önemli. Şimdi biz bir kere insanlar olarak şunu unutmamamız lazım. İhtiyacımız olan oksijenin %70'ini denizler bize sağlıyor. Eğer karbondioksidi denizlerimiz emmezse biz bugün yaşam imkanımız yok. Kanser ilacının %65'inin denizin dibindeki canlı bitkilerden yapıldığını da buna ilave edersek denizlerimiz çok önemli.
Şimdi kirlilik konusuna geldiğimiz zaman da iki türlü, iki boyutta bunu değerlendirebiliriz. Bir kendimizin yarattığı, bir de örnek üzülerek ifade edeyim ki Tuna Nehri'nden Karadeniz'e akan Avrupa kirliliği, dolayısıyla boğazlarımızdan Ege ve Akdeniz'e geçen kirlilik. Bu çok ciddi boyutta. Bugün Karadeniz'de %75'inde oksijen yok. Oksijen yok demek, hayat yok demek, balık üretilemiyor demek, canlı bitki yok demek. Dolayısıyla Karadeniz'in problemi kendi başına. Ülkemize döndüğümüz zaman ise bakın temiz denizlerimiz olmasaydı 25 milyon bahsettiğimiz turistin 17 milyonu otellerimize, kıyı şeridimize geleni acaba getirebilecek miydik? Bunun mücadelesini iyi yapmak lazım. Yapmak için de eğitim, eğitim ve eğitim gene. Biz Sınırsız Mavi projesi altında 2 sene evvel başlattığımız eğitim, 5. senenin sonunda 6,5 milyon çocuğumuzu 16.500 okulumuza girmiş olacağız ve 300 bin öğretmenimizi eğitmiş olacağız. Dolayısıyla tekrar Yunanistan'a dönersek, Yunanistan bizden çok daha evvel bunu Helmepa altında kurmuş. Biz de Turmepa Helmepa olarak bütün dünyadaki deniz temiz derneklerini birleştirdik ve Intermepa şemsiyesi altında çalışmaya başladık. En önemlisi iki ülkenin veya her ülkenin birbirinden genç çocuklarımızı yaz aylarında birbirinin ülkesini getirerek, kültürünü, eğitimini, ülkelerini göstererek bu neticeye varabileceğine inanıyoruz. Biz her yaz Yunan adalarından günübirliğine gençler geliyor Kuşadası'na, İzmir'ine, bizden de Yunan adalarına veya hatta Yunanistan'a gidiyor. O kadar bu ciddi boyutlara erişti ki geçenlerde büyük bir gururla ifade edeyim, Birleşmiş Milletler Denizcilik Örgütü'nün genel kurulunda 13 yaşında bir Türk kızımız ve bir Yunanlı kızımız da dünya denizlerini, okyanuslarınızı nasıl temiz tutması gerektiğinin bir sunumunu yaptılar. Bu bizim için çok önemliydi. Altyapı eksikliğimiz sonsuz, hala devam ediyor. Ama bir 10 sene evveline baktığımız zaman devlet özel sektörden çok daha bilinçli çalışıyor. Yani burada üzülerek tekrar ifade edeyim, özel sektör sanayisinden, otelinden yeterince atık toplama tesislerini maalesef kurmuyorlar. Kursalar dahi kanunen mecburiyetleri olmasına rağmen enerjinin